Cesaretinin ateşi düşmanı yakar.
Ya Allah, Bismillah. Küffarın ardı gelir Atabeyim. Yetiştim! Allahu Ekber!
Oğlunuz için üzgünüm. Onu öldüreceksin.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Kozumu öne sürüyorum.
Kim canına kasteder ablamla yeğenimin?
Dilsiz melunlar.
Gayrı haddinizi aştınız.
Mevzu bahis ailemin canı ise bu cihanda giremeyeceğim kapı yoktur.
Ver onu bana.
Ne saklarsın bizden?
Alparslan!
Hançeri hatırladın mı?
Kefeni üstünde gezene ölüm ne yapsın? Ölüm sizi öldürür.
Alparslan Büyük Selçuklu, Pazartesi günü TRT 1'de.